Hayrola? Nereye gecenin bu vakti? Vallahi kırarım bacaklarını. Neriman Hanım gibi de yarım bırakmam.
Ya bir dur Hedoş. Eylül odada değil. Tuvalete baktım orada da yok. Yani belki bahçeye falan çıkmıştır diye merak ettim.
Ha, o bu gece Feride Hanım'da kalacakmış.
Öyle mi? Ya neden bize haber vermeden gidiyor ki? Biz onun için bu kadar endişelenelim.
Niye? Hasta mı?
Ya bir tık üşütmüş. Önemli bir şey değil. Neyse ben kaçtım.
Bak kontrole geleceğim ona göre.
Ya tamam tamam.
Allah Allah, kim acaba?
Bak bu iyiliği kimse yapmaz. Sana dondurma ısmarlayacağım. Hem de İstanbul'un en güzel dondurmacısında.
Teşekkür ederim. Çok güzel olurdu ama misafirim var.
Eylül, ne haber?
Hocam, iyiyim.
E hadi hep beraber gidelim dondurmacıya.
Siz gidin. Ben filmin sonunu izleyeceğim.
Olur mu canım öyle şey?
Olur gerçekten. Ama gelirken bana da getir.
Tamam, neli seversin?
Limonlu çilekli.
Limonlu çilek.
Yakın mı peki bu gideceğimiz yer?
Yani motorla yarım saate gider geliriz.
Eylül'ü evde yalnız bırakmayayım şimdi. Başka zaman gideriz.
Feride Hanım gidin. Gitmezseniz ben çok üzülürüm.
Tamam, ben çantamı alayım. Eylül'cüm bende yedek anahtar var. Sen kapıyı kilitler, anahtarı da üstünden alırsın, tamam mı? Kendi evin gibi rahat et. Biz zaten yarım saate kadar geliriz. Tamam.
Görüşürüz.
Yani ben bir geri zekalıymışım gibi ve anlama güçlüğü çekiyormuşum gibi tek tek ve tane tane anlat. Yani bana öyle davran. Bu beni rahatsız etmez. Tabii eğer bu olayı anlamayı başarabileceksem.